Hı hı. Ay canım, burası harika bir yer. Merhaba. Merhaba. Ne istersiniz? Mavi cupcake, çilekli cupcake. Ay, ay. Mavi pasta, pembe pasta, mavi pasta, altın çileği pasta, cupcake, meyve suyu, dondurma ve peynirimiz var. Yani ben cupcake ve şeyi alayım. Cupcake ve meyve suyu. Ha, tabii ki de. Ücret 5 ponar. Yanımda 5 ponarım yok. 300 ponar versem. Ne? 300 ponar mı? Ah, alın. Sağ ol. Umarım bunları kimse almamıştır önceden. Ha, bir dakika, almıştır. Ama bir dakika dur. Güzelim yemeğimi yiyeceğim. Ama onu başka bir kişi almıştı, neyse. Pinkie Pie cupcake'im nerede? Şu kız aldı. Ha, cupcake'imi nasıl alabilirsin? Hayır, ben almıştım önce. Ben buna 300 panar verdim. Sen bana 300 panar ver, cupcake senin olur. Ama bende 300 panar yok. O zaman cupcake'ine, hatta benim cupcake'ime veda edebilirsin. O senin değil. Ben önceden aldım ama bir işim çıktı. Pinkie Pie'yi koruması için verdim. Ama kesin Pinkie Pie de para için duramaz. Duramadım. Of, biliyordum. O yüzden cupcake'imi verebilir misin? Hayır. Tamam. Yeme. Ha? Ah. Ah. Yüzümün haline baksana. Ne yaptın sanıyorsun sen eşek sıpası? Ne? Daha iyi. Annem eşek değil ama. Çünkü ayıp bir laf ettin. Halime bak, yüzümün haline bak. Hey, masaya dağıttınız. Bunun için 300 panar. Ha? Yine mi aynı araba? Oh! Çabuk git benim arabamdan. O senin miymiş? Ha ha ha. Evet. O benim abimin arabası. Ne varmış yani? O benim sevgilim. Ne? Sen abimle asla evlenemezsin. Ha ha ha. Ah, ne olmuş? Hı. Of ya.
Bayan bayan aramıza geçebilir misiniz?
Hayır, ben pencere kenarına geçeceğim.
Ya Celestia rızası için.
Hayır.
Of, geçin. Tamam. Ay yanlış yere bittik biz.
Kötü kalplisiniz bunu her zaman gibi biliyorum.
<laughs>
Aa, abla.
Aa!
Hayır.
Yes. Jetimiz nerede bizim?
<laughs> Abla.
Yes, yes baby.
Kötü kalpli, ne yaptın sen?
Onu öldürdüm. İyi bir şey.
Hayır.
Ha.
Ver bakayım şunu.
Ha. Neyse ki çantamda da 300 panarım kaldı.
Bunu da ver.
Aa! Hırsız. Hayır. Sen bir kişiyi öldürdün. Asıl sen hırsızlık yaptın. Na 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 na. Hayır, sen kardeşime öyle davrandın sevgilim. Artık arabamı binemezsin. Seninle bir daha görüşeceğiz. Seninle bir daha görüşeceğiz.
Aa, tabii görebilirsen. Çünkü Almanya'ya gidiyorum. Kardeşimle.
Aa, yeter! Almanya'da.
Abla, iyi misin?
İyiyim.
Abla, hiç kimse beni tanımasın diye böyle ceket giyiyorum. Beni herkes tanır değil mi?
Tamam. Bekle ben saçımı bir düzenleyeyim. Bana bu kadar hırsız yakışmaz, sadece kolye. Bam bam. Bam bam. Gel tatlım.
Bam bam gel. Bam bam benim.
Gel. Galiba pelerin herkes senden korkuyor. <laughs> Korkma müzisyen minyon.
Bilirsen benim.
Evet.
Aman ya. Harika bir yer. Harika bir yer. Harika bir yer. Aman ya. Harika bir yer.
Ama nasıl? Ben
Neyse sen çarşıya çıktın. Tamam.
yok, ben şey gidiyorum. Adı neydi onun?
Niye?
Eski dünya.
Ha, tamam. Ben burada kalırım. Zaten hayvanlarla yaşanmayacak ne var ki?
Yani Türkiye. Türkiye'ye gidiyorum ben.
Oh, tamam.
Bay bay. PONİ dünyasına.
Tamam, bay bay. Sonunda Almanya'ya geldim. Evleri burası.
Ben geldim. Orada bir kişi vardı. Ben çabuk bulayım. Yapmıştım. Türkiye'de. Türkiye'de 3 saatte gider. Bense 1 saatte.
Dur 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 dur. Saklanayım. Ha?
Çekilsene.
Merhaba.
Üf. Prenses sizin tacınız.
Bu arada ben dönüşüm başka bir kişiye benziyorum. Beni görmüyorsun.
Prenses.
Neyse ki atlama rozeti var. Olamaz. Uçurtman yoktu. Uh-oh. Du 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 dun. Du du dun. Du du dun. Du du dun. Rarity için artı bir like.
Sizin tacınızı çalmışlardı.
Tamam, iyi oldu.
Hı.
<laughs> Bir saat sonra.
Ah, geldim.
Sonunda. Bir saat bekledim. Bir saat gittin. Bir saat geldin. Bir de orada durdun yarım saat, 2,5 saat. Burada da hayvanlarımla şarkı söylüyordum.
Ben de katılabilir miyim?
Olur. Na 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 na.
Ne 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 ne.
Düştüm.
Müzisyen kendi şarkını keser misin lütfen? Biz burada kendi...
Hayır. Hayır. Na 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 na. Allah belanı vermesin. <gasps> Topuklu ayakkabı giyiyorsun. <laughs> Uh-oh. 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 Topuklu ayakkabıyla gezerim. Topuklu ayakkabıyla gezerim. Uh-oh. Düştü kuyudaki diskim.
Şöyle.
Saçım çok güzel.
Saçımı düzenlemeliyim.
Harika bir saçım var. Evet öyle. Ben dışarı çıkıyorum.
Hı, peki. Dur. Dikkatli olmayı asla unutma.
Tamam. Neyse ki abimizin arabasını aldık biz.
Topuklu ayakkabıya alışmışım.
Atlıyorum. Aa! Burada atlama yarışını yapayım mı?
Ah, benim kanadım yok. Üzgünüm.
Hadi. Aa! Aa! İmdat! Uçamıyorum. Şaka yaptım. Wow, böyle Türkiye'ye 2 saatte gidebilirim. Wow. 2 saat sonra. Wow. Woohoo. Merhaba kızlar. Merhaba. Saçım harika. Bu arada arkadaşlar size söyleyeyim. Saçım iğrenç bir haldeydi. Şimdi harika. Rarıtı'dan de kurtulduk. Ha, bu arada Rarity nerede? Tut. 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 Sana hesabımı soracağım. Ay, iğrenç oldu ponim. Ponim iğrenç oldu. Ve tacı böyleydi.
Maalesef gitti.
Ha, bu Türkiye'yi özlemişim. Merhaba Pinkie Pie. Merhaba. 2 ay oldu. Nerelerdeydin? Ah, uzun hikaye. Zaten hikaye uzun. Ha ha. Ben bir tane soğuk içecek. Evet. Bir de pasta alayım. Evet. Kardeşime de meyve suyu ve kek. Tamam. Kardeşim meyve suyu ve kekin. Ben burada yerim. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Soğuk içecek çok güzelmiş.
Pinkie Pie, seni çok özlemiştim. Kaç lira diyor?
5 ponar.
Hı.
Aa, ben bekle.
Ben...
Al.
Hayır.
Ya.
Fiyat... Peki. Veriyorum. Al.
Sağ ol.
Ah, ama bu 300 ponar.
Evet.
No. Peki. Hesap yapılırsa açılmadı. Açılsın biri. Ne mi diyorduk? Aa! 200 ponar borcum var size. Neyse.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi bekle.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Ha? <laughs> Videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kardeşler size hoşça kal der.